Ve burada e, kişi pozitifte kalmak için önce bir aynaya bakıp kendi gözlerinin içine bir gülümseyebilirse, sonra dışarıya gülümseme meditasyonunu biz çok öneriyoruz. Yani gülümseme, Sujok terapide uyguladığımız için, evet, ondan da bahsetmiş olalım.
Sadakadır zaten, gülümsemek de sadakadır diye geçiyor.
Yani Sujok terapide de biz tohum terapilerini kullanırken onun kurucusunun bir şeyi vardır.
Evet, evet. Evet.
Smiling meditation, yani gülümseme meditasyonu.
Hı.
Bu Peygamber Efendimizin düsturunda da vardır.
Evet.
Hani tebessüm etmek.
Evet, sadakadır diye geçiyor.
Bunu yaptığımızda ama kendi içsel şeyimiz içinde aynaya baktığımızda ruhumuza ta derinlerine, gözlerine bakıp yani kendimizle bir buluşma, kendi benliğimizi onurlandırmak, hani varlığımızı, çünkü bu varlık çok kıymetli, biricik ve eşsiz ve Yaradan'ın, evet zübde-i Adem'sin, yani inci tanesisin sen ve Yaradan'ın bir kıvılcımısın.
Zübde-i alem deriz insan. Evet, insan. Evet.
Bunun için binlerce kez şükretmek gerekiyor.
Evet, evet.
Hani bu şükür, şükür, şükür ve teslimiyet diye özetleyebilirim.
Evet, şükür, teslimiyet gerçekten psikolojik dayanıklılık adı altında biz çok önerdiğimiz iki önemli değer.
<laughs> Evet. Evet, evet. Hı hı.